Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara Roland Sallai, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. İlkay. Sané şimdi kanattaki boşluktan atak yapabilir. Osimhen golü atacak mı? Ve top ağlara gitti. Maçın başında öne geçmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Osimhen topu geriye çektikten sonra iyi bir pas veriyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
Galatasaray golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Ve skor 1-0. Koke. Hanko. Julian Alvarez. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Lenormand. Giuliano. Koke. Ani hücum şansı. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi Torreira. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Nefis bir müdahaleyle tehlike önledi.
Çok temiz bir müdahale yaptı.
Koke. Top oyun alanını terk ediyor. Atletico Madrid taç kullanacak. Sörloth mutlak pozisyondan faydalanamadı.
Bunu atsa maçı bir nevi yeniden başlatacaktı.
İlkay. Leroy Sané. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Ceza sahasında iyi bir kayarak müdahale. Galatasaray korner kazandı ve farkı açmaya çalışacak. Vuruşu yakın mesafeli kullandı. Yeniden korner kullanacaklar. Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Top ayağında ve bir sonraki hamlesini düşünüyor. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Le Normand, Giuliano, Pablo Barrios. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Kaleciden iyi bir kurtarış. Topu ceza sahasına gönderiyor. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Leroy Sané. Galatasaray'dan top kaybı. Julian Alvarez şimdi kanattaki boşluktan atak yapabilir. Ön direğe doğru iyi bir orta. Maçın ilk yarısının son dakikalarında ev sahibi takım küçük bir farkla galip durumda.
Yakın bir mücadele izliyoruz. Fakat şu dakikaya kadar kalelerini gole kapatarak rakiplerinin bir adım önünde kalmayı başardılar. Bakalım devre arasına kadar bu üstünlüklerini koruyabilecekler mi?
Hakem avantajı bıraktı. Atletico Madrid pozisyona devam ediyor. Ve hakem Atletico Madrid lehine avantajı bırakıyor. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
İlkay Gündoğan ilk 45 dakikanın dikkat çeken isimleri arasında yer aldı. Taraftarın ve hocasının takdirini topladı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Mücadelede ikinci yarı başladı. Atletico Madrid bir gol farkla yenik durumda. Pablo Barrios. Sörloth. Topa müdahalesi başarılı. İlkay. Leroy Sané. Eren Elmalı. Şimdi bir orta şansı. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar. Kaleci süzüldü ve bu topu kurtardı. Ceza sahasının içine gönderildi. Giuliano topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Riske girmek istemedi ve bana sorarsan doğrusunu yaptı.
Lenormand bu çalımla yeteneğini sergiliyor. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Yakında kullanmayı tercih etti. Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz. Korneri uzun kullanıyor. Baskı altında iyi bir kafa vuruşu yapamadı.
Net bir pozisyon olabilirdi ama savunmanın çabası sonuç verdi.
Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip takım bu topu kazanıyor.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Sane içe kat ediyor ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Julian Alvarez, Jose Maria Jimenez,
Seyircilerimizin dikkatine.
Marcos Llorente.
Acil bir durum halinde lütfen size en yakın personeli bilgilendiriniz. Teşekkürler.
Sanchez bu topa geçit vermiyor. Kontra atak için ideal bir fırsat. Uğurcan Çakır. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Sane gelen ortayı bekliyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. İlkay Gündoğan. Ve gol! Bir gol daha geldi. Fark inanılmaz bir noktaya gidiyor.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Ve normal sürede son 10 dakika. Julian Alvarez. Pablo Barrios. Savunmanın arkasını düşündü. Atletico Madrid topu rakibe veriyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Sané şimdi top kaybı yaptı. Alex Baena. Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 7 numara Joao Semedo.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Oyuna giren oyuncu 23 numara Kaan Ayhan. Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 14 numara Marcos Llorente.
Kısa mesafeli kullanmak istedi.
Oyuna giren 7 numara Antoine Griezmann.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Julian Alvarez harika zamanlamayla bu topa yetişti. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Atletico Madrid mağlubiyetle başlıyor.
Mağlubiyetle başlamayı hiçbir takım istemez tabii. Bu noktada hocanın takım içerisinde herhangi bir motivasyon kaybına izin vermemesi gerekecek.
İlkay Gündoğan bu maça adeta damgasını vurdu. Gerçekten sıra dışı bir performans sergiledi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.